Günaydın arkadaşlar. Bacım doğum günü kızı. Beni zorla markete götürüyor. Ekmek almaya yolluyor. Küçük küçüğüm diye ondan.
Ne abartıyorsun be. Yalan. Yani.
Küçük Nisa, küçük Nisa.
<laughs> Hoşuma gitti.
Bir hoşuna gitti değil mi? Benim de hoşuma gitti vallahi, ne yalan söyleyeyim.
Çok Çok acıktık Ferah.
Uçağı görmeyi. Hazırlıyorum, hazırlıyorum. Günaydın arkadaşlar. Diyorsunuz ki bu kız yine nereye gidiyor? Yine geziyor. Sabahın köründe yükünü tutmuş nereye gidiyor? <coughs> Biraz hastayım ama hiç formumdan düşmüyorum tabii ki de. Nereye gidiyorum? Bacıma gidiyorum. Doğum günü tırnağı yapacağım bacıma. İnşallah bacım sever tırnağı. Seveceğini düşünüyorum tabii de. Çünkü bacım benim bacım. Ama benim için biraz hayal kırıklığına uğrayabiliriz. Çünkü nail art yaptırmıyor, istemiyor. Düz renk sürüp geçeceğiz sanırım. Bu yüzden sıkıcı. Ben yine Antalya'nın o size bahsettiğim evde gösterdiğim köy yerindeyim. Mezarlık eşliğinde şu an videoyu açıyorum. Mezarlığı da göstereyim. Şurası mezarlık. Neyse dolmuş bulabilirsem gideceğim bacıma. Aa, sanmayın ki izinliyim. Tabii ki de asla izinli değilim. Sabahın köründe tırnağı yapacağız. Sonra işe gideceğiz. Sabahın köründe dediğime de bakmayın. Saat 7.30-8 gibi şu an. İşe de 2'de gideceğiz. Bakalım nasıl bir gün geçireceğiz. Aa. Sonunda durağa geldim ya. Ölecektim. Dolmuş mu geliyor? Yok. 5 saatte burada beklerim artık. 5 saat yürüdüm. 5 saatte durakta beklerim. İnşallah bugün gideceğim. Bacıma geldim. Bacım neredesin? Bacımın boklu deresi. Bacım bacım. Bacım doğum günü kızı.
Doğum günü hazırlıkları yapacağız ama bana kızacaksın, ağzıma sıçacaksın.
Kırdın tırnağı. Ne yaptın?
Yedim.
Ha, oje yediysen sıkıntı yok. Tırnağı kırma yeter.
Yedim.
Gel bir sarılalım. Oo, aşkım.
Wow.
Canım benim.
Daha saat 9 gideceğimiz şey 8.
Şey 8.
Aynen.
8.41.
Aynen.
Zaten dedim şey yapayım, çantayı falan koyayım.
Aynen.
Çok ağır yüküm.
Hadi gel. Gidelim. Gel.
Boklu dereyi gördünüz mü? Yok, kendim çekiyorum şu an.
Evimiz, evimiz.
Aa, ev bacılar. Bu ayı sonuna kadar bunların ev.
Aynen. Görün.
Wow.
Görün işte arkadaşlar.
Maşallah şu masada tırnak yapacağız herhalde. Fakir fakir şunu şuraya çekeceğiz. Prizini oraya.
Aynen.
Belki bize kahve de Bakarım.
Al bakacaksın. Aa.
Aa, aa. Hemen biraz duygu sömürüsü. Gelir gelmez bacım beni kovuyor. Üstümü değiştirdi zorla. Şimdi beni zorla markete götürüyor.
Oha, abart, abart, abart.
Ekmek almaya yolluyor. Küçük küçüğüm diye ondan.
Ne abartıyorsun be. Yalan. Yani arkadaşlar Antalya'da yaşıyoruz biz ve hava sıcak. Yani giymiş uzun kolluyu bir de. Oh diyerekten geliyor. Ben de iyilik yaptım yani kıza. Yalan mı?
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi kahvaltı yapabilmek için bir market arıyoruz ki ekmek alabilelim. <laughs> Bir şey alabilelim. Ekmeğimi ver.
Ekmeğimi ver.
Ekmeğimi ver.
Evet, sonra da kahvaltıyı hemen hızlıca yaparız.
Sonra tırnak var.
Sonra tırnaklar. Ben karar verdim.
Nasıl yediğini de bir göster de bir sıçayım ağzına, dur.
Ay düşüyordu.
Şu...
Ben yemedim arkadaşlar. Kalktı. Kalkınca da yani yemek zorunda kaldım.
Ben buna inanmıyorum arkadaşlar. Siz inandınız mı?
Ben inanıyorum.
Bir yazın.
Ben inandım. <laughs> Yani sonuçta.
Aa, etrafı da gösterelim değil mi?
Evet göster.
Evet bacılarım böyle. Şurada şöyle sıra sıra bir sürü villa var. Çalıştığımız yer kiralıyor. Belirli bir süre kalıyoruz. Bu arkadaş da o yüzden kalıyor. Ev arkadaşları var da bugün arkadaşları yok.
Ay bu şeyler çıkacak ama değil mi? Gerçi dedikodu yapamıyorum ki.
Yo, şu an haberleri yok yani. Açıp da ismimi de bulamazlar YouTube'dan. İstediğin bir dedikodu yap bebeğim.
Yani ev arkadaşlarım, ben pek fazla kimseyi sevmiyorum arkadaşlar.
Ben de o da arkadaşlarımı sevmiyorum. Bunu her zaman söylerim zaten.
Yani.
Mutsuzum. <gasps> Köpüş!
Ne haber? İyiyim ben de, teşekkür ederim.
Merhaba bacım. Memnun oldum.
Görüşürüz.
Bye bye.
Bye. Ben köpeğe selam veriyorum ben.
<laughs>
Yani ayrı bir bağımız oldu onun. Özel bir bağ. Kimse bilmez.
Geceleri köpekle öpüşüyor galiba.
Yarak.
<laughs> Parmağı bile çok tatlı değil mi? Orta parmak çekerken.
Yani küçük parmak kızım arkadaşlar, öyle düşünün. 1.47 <laughs> ama 1.50.
<laughs> Söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi? Dur.
Hayır ya.
Şey ya. Boyunu boyunu.
Ha tamam.
<laughs> Ne sandın?
<laughs> Bilmiyorum, başka bir şey sanmışım.
Ne sandın? <laughs> Kötü bir şey sandım. Dün bu Aslı ile ikisi kudurdular boyumuz kaç boyumuz kaç diye. Ben dedim ki tamam dedim. Cetvelle hesaplayarak ölçebilirim siz dedim.
Ama ben aslında aynı boydayım yani.
Bayağı uğraştım falan. <laughs> 1.47 çıktı. Bir ağlıyor bir ağlıyor. Hayır diyor, yanlış ölçtü diyor, ben 1.50'yim.
Ya arkadaşlar ben hakiki Türk kızıyım, anladınız mı? Böyle Anadolu. Bak çek bir. Çek boydan. Bak. Yani tamamen 1.50'yim. 1.47 falan değil.
<laughs>
Değil, kabul etmiyorum. Değil yani o metrede bir de şey metremiz yoktu. Cetvelle ölçtük. Ne kadar doğru yani.
Hesaplayarak cetvelle ölçtüm. Evet, yanlış olabilir. Aslı da kaç? 1.55,5 çıktı. O da ağladı. <laughs>
Bir de ağlattım.
Sonra ben kendi boyuma baktım, 1.61 çıktım. Dedim ki aa dedim yanlış ölçmüşüm, ben 1.61 değilim. Herkes dedim ki 200 santim koyun üstünüze. <laughs> Bu da böyle bir anı.
<laughs>
<laughs> Dövecek beni şimdi kamerayı. O yüzden kapatmıyorum. Kamerayı kapatırsam beni dövecek. Neyse kolum ağrıdı. Hadi bay bay. Orada orada küçük A101, küçük A101. Küçük Nisa, küçük Nisa.
Parmak. Parmak kız.
Parmak kız.
Parmak kız.
Uuu. Evet çıktık A101'den bir şeyler aldık.
Bunlar vuracak galiba.
<laughs> Diye son hızıyla devam ediyor.
Yok.
Şey diyecektim. Ojelerin rengine göre aşkı ya da parayı çekebiliyormuşsun.
Getir.
Aha eziliyordum.
<laughs>
<laughs> Aşk diye bağırırken ezilmem.
Yani bordo neymiş bana onu söyle.
Ha?
O.
Bordo ile önemlidir. Şey, mavi aşkı çekiyormuş. Kırmızı da parayı çekiyormuş. Şey diyordu kadın. Reels'te gördüm bunu, ne kadar inanırsanız. Diyor ki ben de inanasım var böyle şeylere.
Bence doğru.
Şey diyor. Elinize kırmızı yapın diyor. Parayı çekin diyor. Ayağınıza mavi yapın diyor. Erkekler diyor ayağınıza köpek olsun.
<laughs> Bir hoşuma gitti.
<laughs> Hoşuna gitti. Bir hoşuna gitti değil mi? Benim de hoşuma gitti vallahi, ne yalan söyleyeyim.
Biz Ferah'la böyle yani şeyleri denemeye çok müsait insanlarız yani, değil mi?
Evet. Biz yani böyle internetteki bütün yalan haberlere inanırız.
Yok, hoşuma gidiyor. Bordo'yu merak ediyorum. Acaba bordoydu.
Onu bir eve gidince araştıralım o zaman. Neyse eve gidince görüşürüz. Bay bay. Şey söyleyecekmiş.
Kahvaltı yapacağız. Menemen yapacağız.
Oo.
Hemen hazırlıkları başlamamız lazım. Hadi bye.
Bay bay. Görüşürüz bay bay falan dedim ama az önce öyle bir olay oldu ki. <laughs>
Arkadaşlar, benim erkek arkadaşım var. Ve çocuk motordan geliyordu yani karşıdan karşıya.
Hani beni ezen var ya, hatırlıyor musunuz? Az önce videoda göründü. Eziliyordu motorla. Çocuk motordan indi, peşimizden gelmiş. Kalktı Nisa'ya dedi ki yanlış anlamazsan Instagram adresini verir misin dedi.
Ben de dedim
Aşktan bahsediyorduk az önce, kırmızı oje diyorduk.
<laughs> doğru bu arada kızlar kesinlikle yapın.
<laughs> Kesinlikle yapın.
Kırmızı oje, ayağınıza mavi oje. Beyninizden geçirdiğiniz an itibaren erkekler köpek oluyor. Ama benim sevgilim var. Seni seviyorum aşkım.
<laughs> Love you. Geldik. Geldik evet. Havuzu biraz inceleyelim istiyorum beraber. Nasıl dersiniz? Şurada bir süt var. Yok süt mü ne bu? Çuval, kedi maması çuvalı. Şurada bir su şişeleri. Ben aslında inceleyelim derken bir kurbağa falan belki bekliyordum. Bir böcek bekliyordum da. Ay bir yere bastım. Şurada bir ölü sinek var. Pek bir şey yokmuş arkadaşlar. İstediğimi bulamadım. Neyse gidelim de bir kahvaltı hazırlayalım. Bir film açalım. Keyfimize bakalım. <laughs>
Evet, birazdan benim bu muhteşem tırnaklarım olacak. Ve biz şu anda aşk taktiklerini açtık. Ve size Ferah'ı göstereceğim. Ferah yemek hazırlıyor. Ferah.
Bacım biberlendik bacım.
Ne yap?
Son perimiz biberlendi.
Şimdi biz yetiştirebileceğiz mi tırnağı?
Yetiştireceğiz tabii ki de. Hemen hızlı bir şekilde menemen yapıyoruz. Sonra tırnağı yapacağız. Uçağı görmeyi. <laughs>
Çok acıktık Ferah.
Aa, hazırlıyorum, hazırlıyorum.
Aa.
Görüyorsunuz arkadaşlar, misafire geldim bana yaptırıyor. Evet arkadaşlar, ben kahvaltı yapmayı hazırlamaya çalışıyorum, yapmaya çalışıyorum. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Oje seçmeye çalışıyor ve oje beğenmiyor, beğenmiyor.
Arkadaşlar benim istediğim şey bordo, anladınız mı? Ya bordo oje istiyorum ama kahve.
Bu biraz kahveye kaçan bir bordo. Bu da zaten cırtlak bir kırmızı olmaz. Bende başka bir renk vardı sanki. Dök bir hepsine bak bakayım.
Bakayım hemen.
Dökemiyorum.
Yani. Aa.
Sana dedim var diye. Sana var dedim. İşte bordo var. Seni ülke etkiledi. Ülke şey dedi ya.
Ne dedi?
Olmuyor dedi, renkler şey dedi, açık dedi, bilmem ne dedi. Senin aklında oradan kaldı. Bordo yok diye.
Beyaz istemem zaten. Bunu bir deneyebilir miyim?
Zaten sabahtan beri hepsini denedim. Son bir tane kamerayı açınca dedi ki deneyebilir miyim? Ama sabahtan beri hepsini mıncıkladı. Bence bu. Zor.
Biraz kırmızı gibi mi duruyor?
İki kat süreceğiz ya. Beğendiremiyorum. Beğendiremiyorum. Bu kareye hiçbir şey beğendiremiyorum.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bu arada Ferah'ı... Kanka bu bordo değil lan bildiğin. Seni kandırmışlar.
İnternetten aldım kanka o şeyi, bordoyu. Bakayım bakayım.
Bak.
Bilmiyorum.
Arkadaşlar.
Ama şimdi kamerada gerçekten kahverengi duruyor ama ışıkta biraz bordo duruyor.
Bilemedim.
Tamam. Bu kendi halinde takıla dursun. Biz gidelim menemenimize bakalım. Menemen. Aa! Efendim.
Bir şey sorabilir miyim?
Sor bakalım.
Bu iki rengi karıştırabilir miyiz?
Hayır kanka, karıştıramam. Çöp olur sonra. <laughs> Ağlıyor şu an.
Ya birisi çok açık geliyor, birisi çok koyu geliyor. Ama iki kat sürdüğümüzde de güzel mi olur?
Güzel olur, güzel.
İnci tozu yapacağız mı?
Aa, şey yapabilirim ama. İlk katı koyuyu süreriz. Üstüne de açık rengi süreriz. Alttan şey olur. Hani bir kat farklı renk, bir kat farklı renk sürersek. Hani iki kat normalde sürüyor ya oje. Bir katını farklı, bir katını farklı sürelim.
Evet.
Bakalım nasıl bir renk olacak. Kimsede olmayan bir renk olur.
Bok rengi gibi çıkarsa bir de.
Kanka kırmızıyla bordoya karıştırıyoruz yani. Bok rengi çıkmaz bence ama.
Tam deneyek bir tanesinde, olur mu?
Geri dönüş olmayacak işte başladıktan sonra. Hani tek katı hepsine süreceğiz ya.
Hı hı.
Ay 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 delireceğim, delireceğim, cinnet geçireceğim.
Tamam.
Aa! Bacılarım hazırladım. Yemek hazırladım. Aa, öğrenci usulü menemen.
Wow.
Menemen. Evet arkadaşlar, bizim fakir sofrası böyle. Aşk taktikleri açtık.
Yok o turna.
Yemek yiyip geliyoruz. Bir ekmek, somun ekmek. Evet arkadaşlar, düzenimizi kurduk.
Evet, birazdan benim bu tırnaklarım.
Bacım hazır. Dizimiz hazır.
Annesi hayatta değil mi yoksa?
Bu arada kahverengimsi bir şey olacak.
Hayatta ama onu ve babasını Kerem'i 10 yaşındayken terk etmiş.
O da bilmiyor.
Ama bekliyoruz. Evet.
Zaten ben çıkartmadan kendisi yemiş sağ olsun, bana hiç masraf çıkartmadı.
Seni çocuğun kimseye bağlanamamasının sebebi bu diyorum. Bulup affet.
Bak.
Ancak öyle gerçekten birini sevebilir
Kaç saat sürecek acaba, çok merak ediyorum.
Evet. Bence hemen olacak, bitecek.
diyordum ama görünen o ki
Ben öyle düşünüyorum.
İnşallah.
yanılmışım.
Yaparken size çekmek istiyordum ama tripodum kırıldı, o yüzden bay bay. Gençler, manikür bitirdik. Bu kız hemen, hemen kaçtı kahve yapmaya, bir sigara molası. Sigarasını yapacağız ama beni bir delirtti yani.
Ne?
Ne?
Ne? Yuh! Yuh! Gerçekten de yuh. Bu zamana kadar bence en sorunsuz tırnak yaptığın kişi benim. Cidden benim yani. Hiç arkadaşlar sesim solum hiç çıkmıyor yani, öyle söyleyeyim.
Beni oje renginde delirtiyor. Bir de kazık gibi duruyor. <laughs> Hani kıpırdama diye azarladım. O yüzden kazık gibi duruyor. Bu sefer hiçbir şey yapamıyorum kazık gibi durduğu için. Neyse.
Ya.
Heh. Bitince yine gösteririm. Heh. Mavi nurdan bir ırmak.
Gibisin benim için. Mavi deniz.
Yıldızların altında.
Yanmam gönlüm yansa da.
Çeker beni alsa. <laughs> Alsa da. Canlarım, telif var. Aslında ortam çok iyi de. Ortam şu an çok iyi. Çok güzel muhabbet dönüyor. Müzik de çok güzel ama çekemiyorum. Hem tripodum kırık hem telif yerim yani. O yüzden eksik kalıyorsunuz. Üzüldük.
Evet.
Aklımıza geldiniz. O yüzden bir açıp yoklayalım sizi dedik.
Aynen, şu an hiçbir şey düşünmüyorum. Ben şu an ne düşündüğümü merak ediyorum.
Yani şu an ne düşündüğümü merak ediyorum.
Ne düşündüğümü merak ediyorum. Siz de yapın.
Şu an ne düşündüğümü merak ediyorum.
Düşündüğümü merak ediyorum.
Şu an ne düşündüğümü merak ediyorum.
Siz de yapın.
Bunu deyin, bütün düşünceleriniz gidecek. Bir de ne? Arkadaşlar nazar mı değdirdiniz? Makine kaput oldu, açtık biraz soğusun diye.
Ellerim böyle kaldı arkadaşlar.
Şuna bakın. Bir tanesi hele şey oldu.
Ellerime bak.
Kalıcı oje bile kurutmadı yani, soyulmak üzere.
Bak, bak. Bakın.
Soyulmak üzere.
Kaput.
Biraz dinlensin makine dedik. İnşallah yapacağız bugün. İnşallah işe de gidebileceğiz bugün. O sigarayla kendini sakinleştiriyor. Ben de şu an tırnak yeme keyfi. <laughs> Sinirden. Neyse. Güzel haberlerle geri döneceğimi düşünüyorum. Gençler. Gençler. Bitirdik Nisan tırnağını. Hemen ellerini yıkamaya gitti. Üstünü değiştirip gelecek. Ben hemen hızlı bir şekilde üstünü değiştirdim. Nisa gelsin tırnağını göster. Yani biraz yanlışlıkla kına tırnağı gibi oldu. Bordoya kırmızı falan sürelim dedik. Sonra ben sim ekledim falan biraz böyle. Sen, gelin olmuş gidiyor. Zaten yakın bir zamanda da şey yapmak istiyoruz beraber. Kına ritüeli, kına, dilek kınası yakmak istiyoruz. Onu da bir komik bir şekilde video çekeriz bence. Bir kına gecesi <laughs> videosu gelir size.
Bakalım Nisa'yı bekliyoruz. Kızlar, Nisa geldi tabii ki de tırnağını göstermeye.
Kızlar tam bir kına tırnağı yani.
Dur dur, netlemiyor.
Ben direkt kınamı.
Biraz yanlışlıkla kına tırnağı yaptım. Zaten dilek kınası yakacaktık. Kına ritüeli yapacaktık beraber.
Evet.
Kına gecesi için hazır.
Evet.
Bu gelin hazır. Kına gecesi yapıyoruz.
Formamla çok belli şey zaten.
<laughs> Benim yeşil yeşil.
Belli yani, görüyorsunuz.
Ben de mi kırmızı yapsam kendime? Biraz etraf toplayıp geliyoruz.
Evet, bye.
Hızlıca şey yap, beni kov, topla, yardım et.
Hadi hadi hadi. Kız. O kutuyu nasıl buraya koyacağız? Ver şunu.
Şunu en alta koyalım, bu dökülüyor.
Koy koy, hadi hadi hadi. Hadi Ferah. Gel.
Ay ay ay.
Saçlarımı yapacağım.
Beni kovuyor, görüyor musunuz?
Evet. Servis gelecek çünkü bunun kovmayla bir ilgisi yok.
Sen beni sevmiyorsun artık.
Estağfurullah.
<laughs> Şey, az önceki söylediğini söyle, daha saçımı yapacaksın, kovamam seni diyor.
<laughs> Aynen bıktım. Evet, <laughs> saçımı yapacaksın, daha kovamam seni. Saçlarım böyle mi kalsın?
Getir taratoka yapalım hadi.
Hadi hemen şey yapalım.
<laughs> Yemezsek gebereceğiz.
Evet hadi. Kaç dakikamız var? Oo hemen hadi hadi yetişiriz hadi.
Yetiştin yetiş.
Böyle bir hoş dursun.
Bunu mu tarıyorsun sen? Bu ne?
Oo bir de şu var. Yolabilirsin.
O görünmüyor büyük ihtimal, ondan dedim.
Tamam.
Görünmüyor. <laughs> Hem yaptırıyor hem beğenmiyor yaptı.
Hadi hadi.
Bana bak bacım.
Hadi bacım çok konuşuyor.
Bak bak bak. Ha bir de allık var.
Tamam.
Ben sadece kaç kaç. Aa, çil yapalım mı sana? Sahte çil yapalım hadi sen.
Dalgalı istedim o yüzden aslında ben bugün de olmadı.
Ben hangi birini yapayım? Saçını bak.
Tamam hadi hadi bebeğim.
Kızlar fark ettiniz mi? Yemeği bana yaptırdı. Tırnağını bana yaptırdı. Saçını bana yaptırıyor. Şimdi bana kahve falı baktırıyor. Bir de diyor ki ay diyor saçımı da maşalasaydın iyiydi diyor.
Hadi hadi ya.
<laughs>
Oo, ne konuştu? Hep bir konuşma, hep bir konuşma zaten.
Ay delireceğim.
Hep bir konuşma.
Ona fal bakacağız ama ben kopya çekerek bakıyorum.
Ben çorap giymedim ama.
Google'dan. Senin falına bakalım zaten, ben kendi falıma bakarken sen gider hazırlanırsın.
Ah.
Google'una gir. Şimdi açıyorum. Kanka falın tutmuş. Açmamıza gerek yok.
O zaman hiç açma.
Dileğin tutmuş.
Kız o benimki değil, bu benimki değil mi?
Ay ay seninkini aldım. Uzaktakini aldım.
Ha.
Açılmıyor kanka, zorlamayacağım.
Tamam o zaman tam zorlama kanka.
Falı tutmuş. Git hazırlan gel o zaman.
Hadi.
Benimkine bakıyorum. Benim dileğim tutmamış. Aa, kanka çok kötü.
Bakma. Bence içinde kötülükler gidiyor, öyle düşün.
Aman tanrım çok kötü, ben bu fala bakmak istemiyorum. I don't want that. Ay elime bulaştı.
Siz benim müthiş tablet şeyimi gördünüz mü kılıfımı? Okul çantamı. Okula gidiyorum arkadaşlar, ben çalışmaya değil. Okul çantamda nelerim var? Size bir çantamda ne var videosu da çekeyim. Tabletim var, sivitim var, donum var. Donum var. Sonra canıma ne var? Kolonyam var. Kolonyam var. Mandalinam var. Şapkam var. Müthiş cool gözlüğüm var.
Ya Ülkü benim ayakkabımı giymiş ya yanlışlıkla. <laughs> Evet arkadaşlar. Arkadaşım benim ayakkabımı giymiş yanlışlıkla. Yapacak bir şey yok.
Sen onunkunu giy.
Yok kanka.
Çok mu büyük?
Değiştiririz, o çok büyük.
Ha.
Ben kendi ayakkabımı giyeyim de. Bugün bari şu ayakkabımı giyeyim.
Evet, fal bakacağız dedik. Fal da bakamadım. Şu çikolatadan bir tane yiyeyim. Ama bu çikolatadan yersem ben yemek yiyemeyeceğim. Gidince yemek yiyeceğiz. Restoran aslında uğramasak olur yani.
Evet, ben de öyle düşünüyorum.
O zaman gitmeyelim restoranta falan, yemek yemeyelim gel. Hem daha iyi, belki sahile gideriz, videoyu sahilde kapatırız. Ne diyorsun?
Süper.
Ben bir ruj sürmek istiyorum. Hangi sinirlendim?
Ben niye sinirlenmiş olabilirim?
Ayakkabı var. Kaşlarım çok sarı görünüyor, kötü duruyor. Sonra bana bağırıyorlar. Ne biçim kaşın var diye.
Ferah şeyini aldın mı, sivitini?
Aldım çantamda. Bebeğim 43 geçiyor.
Tamam, geçsin.
Gel yanıma otur.
Makyaj.
Şu an yapıyorum.
Ha, yap.
Sana yapayım ben, gel. Değil mi?
Hadi bir yap. Bunlardan yiyek.
Benim makyaj dediğim de yani aldık kaş falan arkadaşlar.
Ben de yap.
Yapacağım sana da. <laughs> Ağzı da boş durmuyor yalnız, görüyorsunuz değil mi?
Asla.
Şimdi utançtan morarmışsın gibi allık sürüyor.
Diyeti bozdu ya. Aa güzelmiş. Ben kötü sandım bunu. O yüzden yemiyordum.
Rejim yapayım ya.
Hı?
Rejim yapayım ya. Ondan.
Bir tane tane.
Al hadi. Görüyorsunuz arkadaşlar, kendi ellerimle de besliyorum.
Bir var mı? O kadar şey yaptım ona.
Hmm.
Bunun kaşını boyamaya gerekiyor zaten siyah. Sen ağzını sil öyle sana gloss geçeceğim.
Tamam hadi.
Ya da yemeğini ye ondan sonra.
Kanka tamam yap. Benim bitir.
Oo, cips aromalı gloss. Hmm. <laughs> Gerçekten öyle şu an. Ben bir ağzını sil.
Hmm. Hmm.
<sighs> Kendime sürmeye başlayınca da şey yapıyor. Defakto mesaj atmış. Aman tanrım. İndirimsiz ürün bırakmadık. Hadi. Hala yalıyorum. Kız, kız bir yalanma yalanma.
Tamam hadi.
Biraz yedir. Gloss süreceğim şimdi üstüne. Gloss.
A gloss.
Gloss. Ah çok güzel ses çıktı.
Oo.
Değil mi? Çok iyi.
Çok seksi.
Oo.
Tam tırnaklarım.
İnşallah video çekiyordur şu an var ya, ben çekmediğini düşünüyorum. <laughs> Bir bakıyorum sandalyemiz boşluğa konuşuyoruz kanka. Ay garibim konuşamıyor da <laughs> gloss sürdüğüm için <laughs> cevap da veremiyor. <laughs> Yap bakayım.
Ama şimdi zaten ben sigara falan içeceğim ya.
Sigaradan önce gloss sürüyor adam.
Feriha onları çantana koysana. Göremiyorum. Oo, saçlarım. Çocuk saçı gibi mi olmuş lan?
Hayır. Sadece öyle topladığımız için sanıyorum. Kanka ben de o zaman ben ilkokula giderken saçımı böyle yapıyordum.
Ya. Kanka at odaya bize gelsin. Etrafta anladın mı? Sen ne olsun bana ne? Güzeldi ya.
Ay ne biçim sürmüşüm gloss'u. Ya şok olduk resmen ya.
Evet arkadaşlar, Ferah'la bizi ayırmadılar.
Beni yine...
Kayseri'ye birlikte gidiyoruz.
Beni Kayseri'ye yolluyor şirket. Yani şirket demeyelim, otel diyelim.
Evet.
Zaten ben 2 sene gittim Kayseri'ye, bir daha gitmem diye şey yaptım. Kavgamı da ettim ama yine de hani öyle bir şey yok. Çok şımarmışsın bilmem ne, salak salak konuşmalar. Yolluyorlar beni Kayseri'ye.
Ama yanında ben varım.
Evet. Ve bir şey söyleyeyim mi? İkimiz arkadaş olmayalım diye bu kızı tehdit ettiler yani. Feriha'yla konuşma diye falan yani. Tehdit edilmiş.
Kanka hiç mesele değildi.
Yo, duyarlarsa duysunlar ya. Ne biçim insanlar ya. Hem tehdit ediyorlar bu kızla arkadaşlık etme diye. Sonra ikimizi Kayseri'ye yolluyorlar. Aynı oda veriyorlar ikimize. Aynı odanın içinde konuşamam seninle Nisa. Kusura bakma. Müdürüm izin çakma şefim izin vermiyor.
Ama bir şey söyleyelim mi? Biz hiçbir zaman dostluğumuza inandık ve yolumuza devam ettik. İsteseler bizi alt edip göndereceklerdi. Ama hem ne gönderebildiler ne de burada bırakabildiler. Ha şöyle, Ferah Kayseri'ye gelmez, burada çalışamıyordu. Diğer sezonda da olmayacak.
Evet, şey yapıyorlar, tehdit ediyorlar yani bir daha çalışamazsın diye. Hani eleman ihtiyaç olunca elbet çağıracaklar geri. Bunu biliyoruz ama hani ufaktan bir tehdit edelim ki korkutalım da çalışsın kışın.
Aynen.
Ne biçim insanlar. Hakkımı helal etmiyorum. Son dakika yapıyorlar yani.
Kanka.
Bu zamana kadar yani hiçbir şey yok. Son bir ay kalmış. Her şeyi değiştiriyorlar yani. Gerizekalılar. Bayağıdır saatlerdir çalışıyorum. Mesaim bitmek üzere. Ve ben kapanış yapmayı unuttum. Şu an Cafe House'dayız. Gidiyoruz. Yemek yedik, tatlıları aldık. Şu an çalışmaya geri dönüyoruz. Ben kapanış yapmayı unuttum. Ufak bir sinir krizi geçirdim. Bunu söylemek istedim sadece. Hadi bay bay, görüşürüz.